Şekil 1'deki karenin alanını bir bulalım. 10 kök 3 ile 24 kök 3'ü çarptığımız zaman 240, 10 ile 3'ü çarptık 240, kök 3 ile kök 3'ü çarptık 3. Yani 720 birim kareye ulaşıyoruz. 720 birim kare bu karenin tamamının alanı. Bir tane C bölgesinin alanı kök 3 çarpı 2 kök 3'ten 2 çarpı şurada 2 ile 1'i çarptık 2, kök 3 ile kök 3'ü çarptık 3. Yani 6 birim kare olmuş oluyor. 720'yi 6'ya böldüğümüz zaman 120 tane C bölgesi birinci karede mevcut. 120 tane C. 120 tane C. Şimdi diğer şekle bakalım. Diğer şekilde şu şekilde bir D yanına 2C, D yanına 2C, D yanına 2C konulduğunu görüyoruz. Bu bölgenin alanına bakacak olursak şurası kök 3, C'nin bu uzunluğu 2 kök 3, yani şu D ve 2C'lik olan şeklin uzun kenarı 3 kök 3. Kısa kenarı 2 kök 3. Yani bunun alanı 2 ile 3'ün çarpımından 6, kök 3 ile kök 3'ün çarpımından 3, yani 18. 720'yi 18'e bölecek olursak 40 tane D ve 2C'ler oluşmuş. Yani 40 tane 2C'nin oluştuğu bölge var. Dolayısıyla her bir bölgede 2C olduğu için 40 çarpı 2'den 80 tane C de ikinci bölgede yer alıyor. 120 ile 80'i topladığımızda toplamda 200 tane C şeridinin kullanıldığını söyleyebiliriz.